Dolar yükselse de bir satsak da bir kar etsek. Çok beklersiniz.
Adamlarınıza da oturun deyin lütfen. Milletvekili işte neyse. Hepiniz birden konuşamazsınız ki. Nasıl adam değil canım? Ya adam ya. Ayıp mı adam lafı yani? Geri alınacak bir söz değil ki.
Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
Ne diyor biliyor musun? Aşığım sana diyor. Fakat kilosu biraz fazla.
Masaya çık tepin istersen.
İktidar muhalefete, muhalefet iktidara demedik laf bırakmıyor. Grup olarak bu konudaki görüşümüzü açıklıyorum. İkiniz de haklısınız birbiriniz hakkında söylediklerinizde.
Günleri gördüğü için AK Parti'yi kurdu. İyi Parti'yi kurdu.
Evet değerli meclis üyeleri. Niye ters ters bakıyorsun hayır?
Bırakın gelsin, bırakın gelsin, gel hele gel gel.
Bağlantı yok efendim.
Yok ya. Olur mu öyle şey ya? Beni küfür ettireceksin. Anne ve babalardan çocuklarını Sayın Bahçeli konuşurken televizyondan uzak tutmalarını hassasiyetle rica ediyorum.
Hep sen mi konuşacaksın ya? Bırak ya otur. Daha söze başlamadı ya.
Muhteremler azıcık susun.
Muhterem küçük çekmeliler.
Allah Efe Hazretleri'nin dediği gibi.
Bir kişinin meşhur mez, e, e, efendim e, Mısır, ne, mesire ihtiyacı olup olmadığı nasıl anlar?
Trabzon ne zaman fethedildi? bin dört yüz altmış birde. Trabzon'un plakası ne? altmış bir. Bu kardeşiniz kaçıncı hükümetin başbakanı? altmış bir.
Zorluya zorluya altmış bire tutunmuştur. Başbakanı bu matematik dehasından dolayı tebrik ediyor. Kendisinden daha fazlasını bekliyorum.
Namussuz siyaseti getirelim.
Yeter artık. Ne A K P, ne M H P, ne C H P, işte M H P diyeceklerdir.
Ne başkanıydı?
Yazıyor burada, tamam.
İsmail. Bakanımız da Gençlik Spor Bakanı.
Emsale Ekmelettin.
Milletin anasını belleyenlerin adayı demek lazım Recep Tayyip Erdoğan için.
Ahlakın varsa ya bir sus be! Allah'ın belası adam bir sus be! ya bir sus mübarek adam!
Lütfen temiz
Derdimi anlatayım bir sus be! Ya hakaret eden yok bir sus be!
Çeneye bak adamda ya.
Yaşasın kötülük.
Ya biz iki bin ikiden önce su içmiyor muyduk? Su içmiyor muyduk?
Kılıçdaroğlu on tane şey söylüyor. Dokuzu yalan, biri de şüpheli.
Açayım göstereyim mi? Haydar sen de hep oradan el kaldırıyorsun, dövüş çıktığında tüyüyorsun. Bak seni görüyorum.
Ama seks cumhuriyetten bahseder.
Dolarla mı maaş alıyorsunuz?
Ya sen geri zekalı mısın?